Galatasaray'dan Fode Ballo-Touré bombası. Kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sol bek transferi gündeme gelmiş durumda. Patrick Van Aanholt'un sergilediği kötü performans sarı kırmızılıları arayışa iterken Milan'dan Fode Ballo-Touré için devreye girildi. Alfredo Peduya'nın haberine göre Galatasaray Fode Ballo-Touré için harekete geçti. Senegalli oyuncunun transferi adına ileri düzeyde görüşmelerde bulunulduğu belirtildi. Milan'da forma şansı bulmakta zorlanan Fode Ballo-Touré'nin takımdan ayrılmak istediği öğrenildi. İtalyan basınının haberine göre yirmi beş yaşındaki oyuncu Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Milan'ın iki bin yirmi birde üç buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Monaco'dan kadrosuna kattığı Fode Ballo-Touré'nin ismi yaz transfer döneminde Galatasaray'ın yanı sıra Trabzonspor'la da anılmıştı. Galatasaray'ın yıldızı Kerem Aktürkoğlu Atletico Madrid'e. Galatasaray'da geçtiğimiz sezonun yıldızı olan Kerem Aktürkoğlu cephesinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kerem Aktürkoğlu'nun devre arası için anlaşmaya vardığı takım da belli oldu. Galatasaray'da geçtiğimiz sezon elli iki resmi maça çıkan Kerem Aktürkoğlu on üç gol on üç asistle sarı kırmızılı takımın en iyi ismi olmuştu. yirmi üç yaşındaki oyuncunun bu performansı sonrası Avrupa'ya transferine kesin gözüyle bakılıyordu. Kerem Aktürkoğlu'nun ismi Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Marsilya, Lyon ve West Ham United gibi takımlarla uzun süre anılmıştı. Ancak Galatasaray yönetiminin yirmi yirmi beş milyon euroluk beklentisi nedeniyle Kerem'in Avrupa hayali gerçekleşmemiş oldu. Kerem'in devre arasında La Liga ekibinin yolunu tutması bekleniyor. Galatasaray'dan kaleye Bento hamlesi. Galatasaray kalesinde Fernando Muslera sonrası ne olacak konusu belirsizliğini korurken Uruguaylı file bekçisinden sürpriz bir teklif geldi. Sarı kırmızılı takımla özdeşleşen Uruguaylı eldiven Muslera, Galatasaray'a veliahtı olarak Brezilya'nın Atletico Paranaense takımında forma giyen bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Bento'yu önerdi. yirmi üç yaşındaki kaleciyi Brezilya milli takımının gelecekteki kalecisi olarak gördüğünü sarı kırmızılı idarecilere bildiren Muslera, Bento'nun Galatasaray'ın aradığı tüm özelliklere sahip olduğunu söyleyerek bir doksanlık genç eldivenin kendisinden sonra iyi bir seçenek olacağını belirtti.
Galatasaray'ın da Muslera'nın önerisi üzerine Bento'yu takibe aldığı ifade edildi. iki bin yirmi dörtte Galatasaray'la sözleşmesi bittiğinde otuz sekiz yaşında olacak olan Muslera, Galatasaray'la beş Türkiye Ligi, dört Türkiye Kupası ve beş de Türkiye Süper Kupası kazandı. Atletico Paranaense altyapısından yetişen Bento'nun kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve şu anki transfer market değeri ise altı milyon euro civarında. Galatasaray'dan Juan Jesus hamlesi. Galatasaray'da transfer harekatı devam ediyor. Sezon başında yıldız isimleri bir bir İstanbul'a getiren Galatasaray yönetiminin gündeminde şimdi de Napoli'den flash bir isim var. Okan Buruk'un yabancı stoper isteği üzerine çalışmalarını sürdüren Galatasaray, adaylar arasında yer alan Juan Jesus'a ilgisini arttırdı. Napoli'den sezon sonunda ayrılmaya hazırlanan otuz bir yaşındaki futbolcu için yapılan ön görüşmeler olumlu geçti. Serie A'da fırtına gibi esen Napoli, sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Juan Jesus'u Ocak ayında uygun bir rakama satmaya hazırlanıyor. Okan Buruk'un çok istediği tecrübeli stoper için Napoli ile masaya oturan Cimbom, takımında fazla forma şansı bulamayan Jesus'u ikna ederse otuz bir yaşındaki oyuncuyla iki artı bir yıllık sözleşme imzalanacak. Juan Jesus bu sezon Napoli formasıyla yedi karşılaşmada görev alıp bir de gol attı. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Jesus, Brezilya milli takımı formasıyla da dört kez boy gösterdi. Galatasaray'dan Omar Campos bombası. Ocak ayında kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'ın ara transfer döneminde Patrick Van Aanholt'la vedalaşmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu nedenle öncelikli olarak savunmanın soluna takviye yapmaya hazırlanan Galatasaray'da yönetimin Emre Taşdemir ve Kazımcan Karataş'ın yer aldığı bölgeye yabancı bir oyuncu daha transfer edeceği öğrenildi. Galatasaray'ın transfer listesinin başında ise Omar Campos var. Sezon başında da Sarı Kırmızılıların transfer hedeflerinden biri olan Meksikalı futbolcunun yeniden gündeme geldiği belirtildi. T R T Spor'un haberine göre teknik direktör Okan Buruk da Campos'u kadrosunda görmeyi çok istiyor. yirmi yaşındaki futbolcu Meksika Ligi ekiplerinden Santos Laguna'da forma giyiyor ve güncel piyasa değeri beş milyon euro. Santos Laguna'nın altyapısında yetişen yirmi yaşındaki sol bek Campos'un takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Galatasaray'dan Eden Hazard bombası.
Bu sezon önemli isimleri kadrosuna katan Galatasaray yıldız transferlerine doymuyor. İddiaya göre bu sezon şampiyonluk için kesenin ağzını açan Galatasaray yönetimi yaz aylarında zorlayıp alamadığı Eden Hazard'ı Ocak ayında alarak dünya çapında ses getirmeyi planlıyor. Menajerler son olarak Real Madrid'in gözden çıkardığı Belçikalı hücumcuyu yönetimin önüne getirmiş ve maliyet araştırması yapan Sarı Kırmızılılar Hazard için İspanyol devinin kapısını çalmıştı. Oyuncunun maaşının bir bölümünü biz karşılayalım teklifi geri çevrilen Sarı Kırmızılılar Real Madrid'e Ocak ayı için oyuncunun maaşının büyük kısmını karşılamayı önerecek. iki bin on dokuzda yüz on beş milyon euro bonservis bedeli ödediği Hazard'dan bir türlü istediği verimi alamayan Real Madrid, Hazard'a uzun süredir müşteri arıyor. Ancak yıllık maaşı nedeniyle Belçikalı oyuncuya talip bulamıyordu. Galatasaray Hazard'ın maaşının beş milyon euroluk kısmını ödeyerek Real Madrid'den almak istiyor. Sarı Kırmızılılar da transfer için Hazard'ın Belçika milli takımından arkadaşı Mertens'in devreye alınması da gündemde. Mertens'in yakın arkadaşı olan Hazard'ı ikna etmek için Galatasaray Kulübü'nün hedeflerini ve yapısını aktaracağı öğrenildi. Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. Bu sezon oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu süper güçlü bir kadro kuran Sarı Kırmızılılar bir bomba da patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom otuz iki yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Hasan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması nedeniyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. Öte yandan kulübü Manchester City'de deneyimli oyuncuyu gözden çıkarmış durumda. İngiliz basınından Manchester Evening News'ın haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin detayında Mavilerin Real Madrid'le sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. iki bin on dört yılından bu yana İspanyol devinde top koşturan Kroos, Ocak ayında City ile görüşmelere başlayacak. City'nin otuz iki yaşındaki futbolcuya maaş olarak on üç on dört milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay Gündoğan için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak.